Çok kıymetli üniversiteli gençlerimiz, sizler ülkemizin yarınlarını inşa edecek gençlersiniz. Biz de eğitim hayatınızda sizlere hep destek olduk, olmaya da devam ediyoruz. Bu anlayışla sizlere dört yıldır nakdi destek sağlıyoruz. Her bir Gaziantep'li öğrencimizi okudukları üniversitelerde, illerde ziyaret ediyor, sizlerle bir araya geliyor ve taleplerinizi yerine getirmeye çalışıyorum. Bu ziyaretler esnasında bu yıl sizlere sağlayacağımız destek konusunda fikirlerinize başvurduk. Bu fikirler doğrultusunda iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı için ilk bine giren öğrencilerimize elli bin T L, ilk beş bine kırk iki bin, ilk on bine otuz beş bin, ilk yirmi bine otuz iki bin, ilk otuz bine yirmi sekiz bin, otuz binin üzerindeki tüm yerleşen ve devam eden öğrencilerimize yirmi beş bin T L eğitim desteği veriyoruz. Geçen yıla göre eğitim desteğimizi yüzde altmış yedi oranında artırmış bulunuyoruz. Başvurularınızı on yedi Eylül itibariyle Biz Şahinbey'iz uygulamamız üzerinden yapabilirsiniz. Bu projemizde sizlere iki milyardan fazla eğitim desteği sağlamış oluyoruz. Çünkü biz gençliğe inanan, eğitime yatırım yapan bir belediyeyiz. Siz yeter ki okuyun, üretin, hayal edin, biz gerçekleştirelim. Bu akademik yılda da sizlere başarılar diliyor. Her zaman yanınızda olduğumu ifade ediyorum. Bu yılda sizleri ziyaret etmeye devam edeceğim.